Bizim ilçemizin ihtiyaç duyduğu ve yakın çevremizde de olmayan bir değeri ilçemize taşıyalım istedik. Ve bunun adına da Turizm Kompleksi dedik. Belli bir kısmı hazır olan sosyal tesislerimiz, belediye sosyal tesislerimizin üzerinde bir proje tadilatı yaparak oraya bir proje hazırladık. Belediye bünyemizde olan ARGE ekibimiz, genç mühendis arkadaşlarımız kanalıyla bunlar uzun süre çalıştılar. Bunun her noktasını kendi tasarımlarıyla oluşturdular. Biz bu projeyi DOĞAKA'ya, Akdeniz Kalkınma Ajansı'na sunduk ve bu ajans da bu projeyi kıymetli buldu, faydalı buldu. Bu projeyi kabul ettiler ve bize ekonomik destek, mali destekte bulundular. Bu mali destekle biraz da Büyükşehir Belediye'miz ve valiliğimizin de katkısı oldu. Akabinde de bir miktarda yaklaşık %5'i kadar da belediyemiz bunu ev sahipliği yaparak yüklendi mali yönünü. İnşallah bunu da kısım kısım ödeyeceğiz. Şimdi bu sosyal tesisin yaklaşık maliyeti 2.2 milyon TL gibi bir maliyeti buldu. Bunun büyük bir kısmını, %75'ini DOĞAKA'mız karşıladı ve şu anda da tesis hemen hemen hazır hale geldi. Burada bizim Çağlayancerit'imizin yaşantısını, sosyal durumunu, hayat tarzını yansıtan bir müze. Bu da yakın çevrelerde sadece Kadirli'de olduğunu biliyorum. Böyle bir müzenin de burada gerçekten karşılık bulacağını, ilgi çekeceğini düşünüyoruz. Diğer taraftan çok amaçlı bir konferans salonumuz. Burada sinema olur, tiyatro olur ve paneller olur. Her türlü şeye ihtiyaca cevap verecek bir konferans salonumuz oluştu. Diğer bir kısmı da yöresel ürünler tanıtım alanı, kafeterya olarak da kullanacağız. Böyle bir çok amaçlı turizm tesisimiz, turizm kompleksi tesisimiz oluşmuş oldu. Bu da yakında çok kısa sürede içinin tefrişi yapılacak ve işletime sunacağız. Halkımızın hizmetine sunacağız inşallah.